Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ana sınıfındayız ve burada kapının hemen yanında bir boş duvar var. Ve biz de bu boş duvarı değerlendirmek için buraya bir küçük prens çizeceğiz. Tabii ki daha iyi çizebilmek için kurşun kalemimizi kullanacağız. Daha sonra boyalarımızla üstünden geçeceğiz. Şu anda taslaklarımızı çıkarttık kuzenimle beraber. Bence çok güzel oldu. Çok gerçekten Küçük Prens'e yakışır bir uzay yaptık. Ben çok beğendim. Şimdi boyama esnasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Küçük Prens konseptli resmimiz bitti. Burası anaokulun bir koridoru olduğu için birazcık karanlık oldu ama sonunda bitirdik. Şimdi size birazcık resimimizden bahsedelim. Resmimiz bildiğiniz gibi Küçük Prens'i çizdik. Küçük Prens çok tatlı gözüküyor. Ellerini cebine koymuş böyle uzayda neler yaşandığını, neler olup bittiğini izliyor. Yine ayındaydı. Küçük Prens'i böyle bir ay resmi çizip oraya yerleştirdik. Kurumuş dallar ekledik.
Burada bir aslında UFO'muz var. UFO'muzdan da sanki böyle ışınlar aşağıya doğru gelmiş. Daha sonra şuraya geçtiğimizde bir sürü yıldızımız var buralarda falan. Dünyayı çizdik. Sonra burada çok güzel renkli bir uzay gemimiz var. Uzay gemisini çok beğendim çünkü bizim çok renk skalamız yoktu. Biz de bir sürü rengi aslında burada karıştırarak bulmaya çalıştık. Ve bu mor rengini de o şekilde keşfettik. Bence muhteşem bir görüntü ortaya çıkarttı. Burada da Mars'ımız var. Mars'ımızı da şu ateş kırmızısına birazcık daha koyulaştırarak kullandık aslında. Aralarda hafif hafif sarılar ekledik. Satürn'ümüz var. Burası da çok güzel oldu bence. Şu ikisi uyumu aslında ilk başlarda çok karışık gözüküyordu. Ama siyahla üzerinden geçtikten sonra bence daha da güzel bir hoş görüntü ortaya çıkarttı. Evet arkadaşlar, ben bu resmimizi çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.